Bu da on ikinci saç ve aldım. Gerçekten şu an kusacak gibiyim. Aldım ne bu sakalım var, ne olmuş bana? P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de sizden gelen görevler on birinci bölüme geçtik. Sizlerin desteği sayesinde arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakalım hangi arkadaşlarımızın görevleri çıkmış, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakalım başımıza ne gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Önünde çok korkunç şeyler var. Birazdan göreceğiz. Abone olduysa, like like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve arkadaşlar maalesef e, haber veremediğim için şu anda yanımda üç kişi var. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar neden benim dünyama gelemiyorsunuz? Numaramı bilmeyenler benim dünyama gelemezler. Yani belki de gelebilirler, pek de emin değilim ama böyle çevrim içiler e, zar zor gözüküyor yani. Hepsi gözükmüyor, o yüzden bayağı zorlanıyoruz. Evet, o zaman hemen sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Hemen başlayalım. İlk görevimiz, görev paten yerinde ilk denemede birinci sıraya gir. Ceza takipçilerine arkadaşlığımız bitti ya, sonra şaka de lütfen yap. Ee, arkadaşımız bitti diyeceğim eğer şey olursa. Hadi bakalım, ilk denemede birinci sıraya gireceğim. Hadi birinci olabilecek miyim acaba? Hadi bakalım. Zaten hemen arkamdasınız, bence olabilirim. Evet evet. Ve evet. Galiba arkadaşımız bitirmeyi kastetmiş. Yine de biz bitirelim arkadaşlar. Evet, çünkü yapmak istiyorum. Sözümü tutmak istiyorum. Hadi bakalım acaba bitirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar önümde gerçekten daha önce hiçbir videoda olmayan bir şey var. Ben de bununla bana ne yapacaklarını merak ediyorum. Her neyse, videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, hadi bakalım gidiyoruz ve videonun ortalarında sizi, yani dördüncü görevde sizi bomba bir şey bekliyormuş. Bunu da bana kameraman söyledi. Ben de ne olduğunu bilmiyorum. Beni de bomba bir şey bekliyor. Acaba dördüncü görev ne? Bakalım arkadaşlar. Evet, bu arada para kazandık ama ilk denemede birinci oldum. Artık yazmama gerek yok. O zaman hemen ikinci görevime geçiyorum. Evet, görev on iki saç satın al. Ceza yüz elmas harca demiş. Tamam. Peki on iki saç satın alabilir miyim bilmiyorum. Bir bakalım o zaman. Fiyatlara göre değişir. Gerçi yeter paramız ya, değil mi? yüz elmastan iyidir. Yani yüz elmas nerede harcayabilirim ki? Kostümler de bitti. Aa, şey alabilirim. Şu pahalı ayakkabılar ve kostümler oluyor ya. Ya kostüm değil de böyle zırh gibi bir şey. Yani zırhlar bitti, kostüm işte. E, haber vermediğim için ve P K X'e getirilen çok gereksiz bir güncellemeden dolayı oldu arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey olmasaydı bence bu şekilde daha iyiydi yani. Ben bunu çok beğenmedim, bu güncellemeyi.
Çünkü bakar mısınız yani herkes benim dünyamda fakat bütün çevrimçiler gözükmüyor yani. Bin kişiden o kadarı mı çevrimiçi? E, gözükmüyorlar yani. Ben de size gözükmüyorum büyük ihtimalle. Evet, hemen kuaförde olduğum belli olur zaten. Saçımı kestiriyorum hemen. on iki saç al. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam, alırız. Kıvırcık saça kadar alıyorum. Satın al dedim. Çok kötü oldu. Ay, biri gelmiş. Şimdi sıra bunda. Satın aldım. Hemen diğerine geçtim. Bunu da satın aldım. Üçüncü oldu. Güzel. Gayet iyi gidiyoruz ve bu da dördüncü. Hep de sarışın ya bu çocuk. Niye hep sarışın yapmışlar? Dört, beş. Evet, alıyoruz. Şöyle. Altı. Ben kestirdim. Ay, bir bu kadar daha var. Yedi. Bu yedi. Vay, arkadaşlarımız geldi. Arkadaşlar geldiniz. Evet, sekiz. Ha, çok güzel. Su yosunu gibi oldum ya. Su yosunu gibiyim şu anda. Vallahi kafama bir su yosunu geçirmediğiniz kalmıştı arkadaşlar. Evet, hemen ee, kaç işte bilmem ne saçını alıyoruz. yedi, sekiz. Evet, sekizinci saçı alıyoruz. Ondan sonra ay, arkadaşımız beni mavi saçla çekti ya. Hadi bakalım. Dokuzuncu saç. Yok, bu onuncu saç. Onuncu saç. Onuncu saçı aldık. Ve on birinci saç benim en sevdiğim favorim bu oldu. On birinci saç. Ve son saç. Hadi artık saçtan nefret ediyorum. Evet, bu da on ikinci saç ve aldım. on iki saçı da tamamladım arkadaşlar. Tabii ki ben o altın sarısı olan saçı seviyorum. O yüzden bunu takacağım. Hemen taktım. O zaman üçüncü göreve geçelim. Gerçekten çok zordu. Şimdiki görevimiz neymiş? Özgüş'ün görevi üç yüz elmas harca, ceza beş bardak süt iç. beş bardak süt iç ne ya? Süt tamam, çok severim ben sütü bu arada. Sade süt sevmiyorum. Ben de diyorum önümde neden sade süt var? Sade süt sevmiyorum. Ya çilekli ya muzlu ya çikolatalı olması gerekiyor. Veya her neyse işte. Neyse, üç yüz elmas harcayamayacağıma göre beş bardak süt içmeyi tercih ediyorum ben arkadaşlar. Evet, şimdi hemen birinci bardağımızı içiyoruz. Dökülmesin aman. <laughs> İçiyorum o zaman.
Evet arkadaşlar, birinci bardağım bitti. Hiç zorlanmadım. Normalde de içiyorum zaten. Şimdi ikinci bardağa geçelim. Evet, şimdi ikinci bardağımızı da içiyoruz. İkinci bardağımız da bitti arkadaşlar. Şimdi üçüncü bardağa geçelim. Evet, üçüncü bardağımıza geçtik. Sanki biraz karnım ağrımaya başladı gibi. Hadi hayırlısı, daha üçteyiz ya. Ay arkadaşlar, gerçekten acayip derecede karnım ağrımaya başladı. Gerçekten şu an biraz şey oldu. Midem de biraz boş. Ay biraz kötü oldum ben şimdi ya. Ay arkadaşlar, gerçekten midemde bir süt göleti oluştu ve daha da devam ediyor. Şimdi dördüncü bardağımıza geçtik. Evet, bu da dördüncü bardağımız. Bakalım bunun sonunda ne yaşayacağız. Evet arkadaşlar, ay, ay gerçekten arkadaşlar şu anda acayip derecede karnım ağrıyor. Galiba beşinci bardağı içemeyeceğim. Ay gerçekten arkadaşlar ya, midem de boş. Arkadaşlar gerçekten şu an çok kötüyüm. Ay bir an kusacak gibi oldum. Beşinci bardağı içmesem olur mu? Ay gerçekten çok kötü oldum. Cidden kusacak gibiyim arkadaşlar şu anda. Ay beşinci bardak da bu şekilde. İçmeye çalışalım arkadaşlar. Yani çok ay ger cidden midem bulanıyor, kusacak gibiyim. Arkadaşlar keşke videonun sonunda yapsaydım bunu. Ay çok kötüydü. Gerçekten şu an kusacak gibiyim. Ay cidden. Ne yapacağım arkadaşlar ya? Bu bir çözümü de yok ki. Gerçekten kusmam gerekiyor. Ay gerçekten çok kötü oldu şu an. Boğazıma kadar geldi cidden. Kusacak gibi oluyorum, böyle boğazıma kadar geliyor. Ay son anda yutuyorum. Neyse arkadaşlar, çok zordu ya. Evet arkadaşlar, gerçekten şu anda çok kötü midem bulanıyor. Ama devam etmek zorundayım mecbur. Of gerçekten ya midemde bir süt göleti oluştu ya. Çok ciddiyim, midemde bir süt göleti oluştu. Şimdi üçüncü görevimize geçelim. Aman pardon, dördüncü görevimize geçelim ya. Evet, uçma parkurunu on sekiz saniyede bitir, ceza yirmi elmasını harca. on sekiz saniyede bitirebilirim diye düşünüyorum. Bir bakalım, on yedi saniye demişti o gün. on yedi nokta doksan saniyede bitirmiştim. O yüzden on sekiz saniyede bitirebileceğimi düşünüyorum ben. Boş boşuna yirmi elmasa gerek yok.
Evet, hemen gidiyoruz. O zaman bakalım başarabilecek miyiz? Seviyorum diyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ya hepinize çok teşekkür ederim yanımda olduğunuz için. Hemen uçan yere gidelim. Evet, hemen geldik. Bakalım on sekiz saniyede bitirebilecek miyiz? O gün oyalanmıştık. Şimdi oyalanmayacağım. Hadi bakalım bitirmeye çalışalım. Biri on altı nokta elli saniyede bitirmiş ya. Hemen şuradan bir gidelim. Evet, gidiyoruz. Ay çok korkuyorum şu anda ya. Ay dur dur dur. Burada, burada dur çünkü. Allah. Hadi ya, yapabileceğim, yapabileceğim ya. Şaka mısın? Yapamadım. Ya arkadaşlar yapamadım ya. Ay niye böyle bir şey oldu ki ya? on altı kırk saniye bitirmemiz gerekiyordu. Ya çok kötü ya. Ama orada oyalandığım için. Ama diğer türlü de ya düşseydim. Düşebilirdim yani. Of ya, ne yapacağım ben, kaybettim. yirmi elması nerede harcayayım ki şimdi ya? Neyse arkadaşlar, bari kıyafet falan alayım yani. yirmi elmasa ne alınır ki? Pek bir şey yok. Evet bakalım. Şunlardan alayım desem. Bunlar, ha, bu yirmi elmas mesela. Bir saniye. Heh, tamam, hemen çıkıyoruz ve satın aldım ya. İnanmıyorum. Bari kafamda kalsın ya. Kaç lira verdim ben buna? yirmi elmas verdim. Ay, unicorn'a dönüştüm resmen ya. Çok kötü gözüküyorum. Neyse sonraki göreve geçelim. Gerçekten bakalım beni daha fazla ne görevler bekliyor. Ama cidden şu anda çok korktum ya. Paten yarışında birinci ol, ceza yüzünü boya. Yüz boyası. Onlar yüz boyası mıymış? Sen ciddi misin? Ne? Ya şaka yapıyorsun. Yüz boyası varmış önümde. Ben de o boyalar ne diyorum? Masayı falan mı boyayacağım? Böyle bir şeyler sandım ama inanmıyorum ya. Arkadaşlar inşallah birinci olurum valla, ne diyeyim ya. Evet bu arada kalabalık olduk. Bir saniye. Hep beraber aynı anda başlayalım. Hı. Yarışma. Yarışma. Hadi bakalım. üç, iki, bir başla. Başla başla başla. Evet. Ay geride kaldım, biraz geride kaldım. Hayır, birinci olmam gerekiyor. Yüzünü boya demişler. Yüzünü boya demişler. Hayır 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 hayır. Allah, gittik biz ya. Gittik biz ya. Bittik gerçekten. Bittik şu anda biz. İnanmıyorum arkadaşlar. Birinci olamayacağız galiba. Of. Ay. Ay takıldım ya. Berna da öne geçti. Hayır, birinci olmak istiyorum. Çok ciddiyim, birinci olmak istiyorum. Ya arkadaşlar yüzümü boyayacağım.
Hayır, hayır. İkinci oldum ya. İkinci oldum. İkinci oldum, yüzümü boyayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi yüzümü boyayacaklar. Bakalım nasıl olacak, ben de göreceğim birazdan, daha bakmayacağım. Önümde ayna falan da yok, o yüzden ben boyayamayacağım. Bakalım neler olacak, ne çizecekler yüzüme, çok merak ediyorum. Evet hemen buyurun efendim. Arkadaşlar şu anda devam ediyoruz. Nasıl olmuşum ben kendim daha bakmadım. Buraya bir şey çizildi, buraya da bir şey çizildi, hissediyorum şu anda. Bu yüz boyalarının hiçbir şekilde sağlığa zararı yok. Çünkü gıda boyası nişasta ve suyla hazırlandı. Bunu da belirtmek istiyorum. O zaman devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda tamamen bitti. Nasıl olmuşum ve acaba ne çizdi? Çok merak ediyorum. Çeneme bir şeyler çizdi. Bir şey geliyor aklıma ama çok korkuyorum. Her yerime bir şeyler çizdi kameramanımız. Sağ olsun, bir ayna alalım lütfen. Evet. <gasps> Arkadaş... <laughs> Arkadaşlar ne olmuş bana? Arkadaşlar bu ne? Ne olmuş bana? <laughs> Ben alnımda bu sakalım var, ne olmuş bana? Benim halim ne böyle? Gerçekten nasıl olmuşum ben? Ne olmuş bana? Şu anda şoka uğradım. Çok ciddiyim. Bunlar ne yalnız bu noktalar kameramanımız? Göz... <laughs> Gözyaşı ağlıyormuşum ben arkadaşlar. Gözyaşlarım da kırmızı sarı akıyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi böyle devam etmek zorundayım. Kırmızı ve sarı gözyaşlarımla. Evet, şimdi bir sonraki göreve geçelim o zaman. Evet, son görevimizi yapıyoruz. Özgüş'ün görevi iki yüz elmasını harca, ceza efsanevi petinden bir tanesini sat. Zaten üç tane efsanevi var. Aa, satamam arkadaşlar.
Hepsi benim için çok değerli. O yüzden iki yüz elmasımı mecbur harcayacağım ve hemen iki yüz elması harcamak üzere. Evet, kostüm dükkanına gidiyoruz. Gerçekten çok üzüldüm ya. iki yüz elmasım gidiyor. Biraz üzüldüm cidden. Evet, neyse gidelim artık, yapabileceğim bir şey yok. Hemen kostüm dükkanına geldik. Bu arada yüzüm de psikolojim bozuluyor gördükçe ya yüzümü. Aa! <laughs> Gerçekten ya. <laughs> Şimdi yüz seksene bu var bir de. Aa, çok tatlı. Evet, neyse bunu alalım yüz seksen elmasa. Arkadaşlar gitti, yüz seksen elmasım gitti ya, gitti. Gitti vallahi gitti arkadaşlar. Neyse bir tane de yirmi elmaslık bir kıyafet alacağım. Arkadaşlar mecbur o bükülmüş, bir tane bükülmüş saçımdaki telden de çirkin olan şu garipsi tişörtü alıyorum ya. Hemen üstünü değiştir. Tiksiniyorum bu tişörtten zaten. Hiç sevmedim ha. Gerçekten hiç sevmedim. Tişört bana göre değil bir kere. Evet, birkaç kalsın. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.